Mesela Balıkesir Belediye Başkanı'ndan şikayetçiyim ben.
Büyükşehir.
Büyükşehir. Nedenini de sorarsan Balıkesir'in markası bir Balıkesirspor'un çıtasını kaldıramadı. Her yere milyarlar dağıtıyor. Balıkesirspor'a 50 milyar veremedi. Yani ben bir kere şahsım olarak yani Balıkesirspor için Balıkesir Belediyesi'ne kırgınım. Bunu bizim sesimizi duysun yani. Yazık. Koskoca Balıkesir'in 1,5 milyon Balıkesir'i temsil eden bir takım. Var mıyız yani biz gibi bir tane? Çok ayıp bir şey. Kurtdere'ye gidiyor bir ağa. Pehlivan için 600 milyar ödüyor. Balıkesirspor'un 50 milyar borcunu bir şahıs kalkıp ödemiyor. Ayıp yani. Bence çok ayıp yani. Benim şikayetim bu. Yani bunu Balıkesir Belediyesi bizzat duysun yani.
Mesela Balıkesirli olarak hakikaten Balıkesir'in gidip de İstanbul'un Beşiktaş'ı Galatasaray'ı tutacağımızı biz şehrimizin takımını tutuyoruz. Çok üzülüyoruz yani bu.
İşte bu, bak diyorum ya, Kurtdere'ye 600 milyar veriyor. Bir iki tane güreş. Bu koskoca Balıkesir'i, Ayvalık'ı, Bandırma'yı, Dursun Bey'i, misal Kepsut'u her tarafı temsil ediyor. Şimdi futbolcuların borçları var, alacakları var. Yani 50 milyara ihtiyacı var. Bunu yani insan teberru yapar, salmasalar, zenginlere gider. Bence ilgilenmek istemiyor. Başkanımız genç, Balıkesirspor Başkanı. Bence.